Yazar Burada Ne Anlatıyor programının ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanını konuşmuştuk. Biraz modernizm, yeni insan kavramlarına girmeye çalışmıştık. Kısaca bahsetmeye çalıştık. Şimdi de Gonçarov'un başyapıtı olan Oblomov'u konuşacağız. Tabii Oblomov deyince aklımıza hemen tembellik geliyor. Ama Oblomov aynı zamanda eski Rusya'dır, Doğu Rusya'dır, bir nevi de Moskova'dır diyelim. Ve Oblomov şöyle bir karakterdir. Ekmeğini kazanmak zorunda değildir. Çocukken hizmetçileri paltosunu giydirir. Hiçbir zaman bir zorluk görmemiştir. Hayatta hiç sınanmamıştır Oblomov. Buna gerek duyulmamıştır çünkü bir üst insandır. Yani aileden gelen zenginlik söz konusudur. Zaten romanı çeviren Sabahattin Eyüpoğlu ve Erol Güney de ön sözüne, kitabın ön sözüne şöyle bir yazı yazıyor. Diyor ki Oblomov ekmeğini kendi kazanan insanlar arasında ne yapacağını şaşırır. Böyle bir hayat için küçükten hazırlanmamış olan iradesi yavaş yavaş söner. Hayatla arası her gün biraz daha açılarak sonunda toplum dışı bir insan, kendini taşıyamayan bir yük olur. Şimdi Hayri İrdal'ın sözünü de bir hatırlayalım. Ne diyordu Hayri İrdal? Hayat kelimesiyle çalışma kelimesi arasında kafamda hiçbir münasebet kalmamıştı. Hayat benim için iki eli cebinde uydurulan bir masaldı. Yani saatleri ayarlama enstitüsündeki o iradesizliği saptamıştık. Yine bunu hatırlatmak, vurgulamak istedim. Oblomov'da da aynısı var. Yani Oblomov'da çalışma fikri yok. Çalışmayla hayat arasında bir ilişki söz konusu değil. Ve yine romanda dikkat çeken bir olay da saatleri ayarlama enstitüsünde olduğu gibi Oblomov'da da batılı, pragmatist, iradeli yaşamın temsilcisi var. Stolz. Andrei Stolz. Andrei Stolz annesi Rus, babası Almandır. Ama daha Alman kültürüyle büyüyen bir çocuktur. Mesela Baba Stolz şöyle der. Oblomov'la kıyaslar onu. Der ki Oblomov'un oğlu kaybolsaydı bütün köyü ve hükümeti ayağa kaldırırdı. Ama Andrei kendisi çıkar gelir. Andrei iyi bir oğlandır. Şimdi Stolz'un, Baba Stolz'un iyilik dediği nedir? Hayat mücadelesi verecek kudrette olup olmamaktır. Gonçarov romanında Batı'yı Almanlar üzerinden tarif ediyor. Rusya'da Alman etkisi konuşulabilecek bir konu hakikaten. Yani özellikle Rus uzmanların İncelemeleri vardır. Ben bilmiyorum tabii. Ama bir romanlarda Alman etkisini biz sürekli olarak görürüz. Ama Stolz'un annesi Rus'tur. Dolayısıyla orada da bir Batı ve Doğu tartışması vardır ve Gonçarov Batı ve Almanya hakkındaki fikirleri biraz Andrei'nin Rus annesi üzerinden anlatır. Mesela şöyle bir söz geçiyor diyelim. Şöyle bir ifade geçiyor. Bayan Stolz zengin bir aile yanına mürebbiye olarak girmiş, böylece yabancı ülkelere ve bütün Almanya'yı gezmek fırsatını bulmuştu. Almanları kısa pipolar içen, dişleri arasından tüküren dükkancılar, zanaatçılar, tüccarlar, sopa gibi dimdik subaylar, bayağı suratlı memurlar olarak görmüştü. Bütün bu sert davranışlı, kocaman elli, kaba sözlü, kanlı canlı, bayağı suratlı küçük burjuvalar ona göre ancak aşağılık işler görebilir. Hayatlarını kazanmak için esir gibi çalışabilir. Şimdi burada dikkat çeken ifade ne? Tahmin edeceğiniz üzere hayatlarını kazanmak için esir gibi çalışabilir sözü. Bir eski zaman insanı için bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani çiftlikte yaşasın, şehirde yaşasın bir asilzade hiçbir zaman hayatını kazanmak için çalışmak zorunda değildir. Tabii bu yaşayış şekli modern çağa uymuyor. Çünkü kapitalizm gelişiyor. Kapitalizmle birlikte insan emeği artık hayatın merkezinde. İnsan emeği özgürleşiyor ama aynı zamanda hayatında merkezine geliyor. Dolayısıyla Stolz, Bayan Stolz, eski bir Rus olan Bayan Stolz, hayatını kazanmak için çalışan Almanları kaba ve aşağı buluyor. Yine yazar Oblomovların hüküm sürdüğü Oblomovka'yı da tarif ediyor. Burası tam bir eski Rus köyü kasabası diyebiliriz. Romandan anladığımız kadarıyla tabii gidip görmedik. Orada iş omuzdan bir yük gibi atılır. Orada çiftliğin sahibi şafakla beraber kalkmaz. Tekerlekler yağlar arasında iş yerlerini gezmez. Ve işte Andryusha'nın dantele kadife içinde hiçbir işe yaramayan portreleri gördüğünden söz eder. Oblomov işte o portrelerden biridir. Yani Oblomov'ların evindeki portrelerden söz ediyor burada. Oblomov onlardan biridir. Stolz ise yüzü çamur, burnu kan içinde bir çocuk olarak karşımıza çıkar. Bununla birlikte Oblomov'un çocukluğu işte ninesinin beyzadelerin gönül eğlendirdiği, hiçbir işin yapılmadığı ütopik ülkelerin masallarıyla geçiyor. Hatta Oblomov Rüyasında anlatılırken, Gonçarov Oblomov'un rüyasını anlatırken Rus halkının iradesizliğini de ortaya koyuyor. Şöyle diyor: zavallı atalarımız hayatta yollarını el yordamıyla arıyorlardı. İradelerine ne büsbütün hakim olabiliyorlar ne de onu büsbütün serbest bırakıyorlar. Ama gene de hayatın zorlukları ve tehlikeleri karşısında safça bir hayrete düşüyorlar ve bunların izahını tabiatın dilsiz ve belirsiz hiyerogliflerinde arıyorlar. Bir ölümün nedeni onlarca bundan önceki ölünün evin kapısından çıkarken başının ayaklarından önce çıkmasıydı. Bir yangının nedeni bir köpeğin 3 gece pencerenin altında ulumasıydı. Oblomovlar işte böyle bir yaşantıya sahip. Kısaca Oblomovların ve yakınlarının hayatlarında olay denebilecek başlıca 3 şey var. Doğum, evlenme, ölüm. Yani ekonomik anlayışları da böyle. Şimdi kapitalizmde biliyorsunuz paranın akışı ve devrenin serbestliği fikri söz konusu. Ama Oblomovlar için en iyi yol sermayenin sandıkta saklanması. Oysa Stolz ise sermaye, bilgi, girişim ruhu ve emek olarak koyuyor. Tam bir kapitalist anlayış karşımıza çıkıyor. Şimdi Stolz'un Halit Ayarcı ile benzerliklerine gelelim. Biraz konuyu hem toparlayalım hem ortaklaştıralım. Mesela Stolz şöyle yaşayan biri. Yolunda sebatla, şevkle yürürdü. Parasına göre yaşar. Dakikalarının da rublelerin de hesabını bilir. Harcadığı heyecanı, ruh gücünü dikkatle ölçüp biçerdi. Şimdi Halit Ayarcı da saatleri ayarlama enstitüsünde dakikalarıyla ekonomi arasında bir ilişki kurmuştu. Değil mi? İşte şu kadar dakika verimli zaman, verimsiz zaman, kaybedilen zaman gibi. Ama Stolz Ayarcı gibi tam da dar kafalı ve çıkarcı değil. Hayatında ölçülülüğü ilke ediniyor. Bu ölçülük içinde bir çıkarcılık söz konusu. Bununla birlikte Oblomov'la olan dostluğu, çocukluktan gelen dostluğu ona bir iyi niyet de kazandırıyor diyebiliriz. Ve bu iyi niyet sayesinde veya bu iyi niyet nedeniyle Oblomov'u hayata döndürmeye çalışıyor. Yani onun evlenmesi için çaba gösteriyor, hayata karışması için çaba gösteriyor, modern yaşama uyması için çaba gösteriyor, kaldırıyor yatağından onu giydirmeye uğraşıyor. Böyle bir denemeler yapıyor Stolz. Yani ki Oblomov da şöyle bir karakter. Derin sevinçleri, derin üzüntüleri, temiz bir kalbi olan birisi. Kendisine şantaj yapanları bile en fazla azarlayıp kovuyor. Ve hayat hiç onun yakasını bırakmıyor kendi deyimiyle. Tabii Oblomov'un bir olumlu özelliği de diyebiliriz. Ahlak sorunlarına itirazı var ve rahatsızlığını da şöyle dile getiriyor. Her şey durmadan öteye beriye koşmalar, küçük ihtiras oyunları, hele de açgözlülükler, rekabetler, dedikodular, birbirine çelme atmalar, birbirini tepeden tırnağa süzmeler.
Böyle bir itirazı var Oblomov'un. Ama hayatını değiştirme noktasında Olga'ya aşık olması bile onun hayatını değiştirmiyor. Yani bu da çok ilginç bir durum. Ve Gonçarov bunu şöyle açıklıyor. Oblomovlara göre tutku yalnız şiirde, sahnede güzel. Zaten bu anlayışı Oblomovka'nın anlatıldığı Oblomov'un o rüyası bölümünde de görüyoruz. Şimdi gelelim esas meseleye. Oblomov'la Hayri İrdal arasındaki farka. Biraz bir profil gözünüze canlanmıştır ümit ediyorum ki. Oblomov'dan beklenen dönüşüm aslında Hayri İrdal yaşıyor. Yani nasıl tarif edelim? Oblomov modern yaşamı uymayı reddediyor. Onda bir reddiye söz konusu. Modern yaşamı bu ahlak sorunlarına itirazı var. Buradan temellendiriyor ve emek ve hayat ilişkisini kuramıyor. Hayatında bir ölçülülük de çok söz konusu değil. Ama Hayri İrdal'a baktığımızda Hayri İrdal süreç içinde dönüşen ve pragmatizminden kaçınmayan, o sınırlarını, tırnak içinde söylüyorum bunu, sınırlarını aşmaya çalışan ve en sonunda aşan, yani bir yalan olduğunu bildiği bir işi bile sürdüren bir konuma geliyor Hayri İrdal. Bu da nereden geliyor? Halit Ayarcı'nın ısrarları ve Hayri İrdal'ın yaşamındaki zorluklardan ileri geliyor. Yani Hayri İrdal bir zengin çocuğu değil. Oblomov bir zengin çocuğu, bir aristokrat bir aile, mülkü olan bir aile ama Hayri İrdal öyle değil. Hayri İrdal'ın bir tane kocaman miras kalan bir ayaklı saati var, başına bela olan. Onun dışında bir şeyi yok. Dolayısıyla o sınıf atlama isteği de burada söz konusu. Üstüne üstlük yani Nuri Efendi gibi bir insanın yanında yetişiyor. Ahlakçı ve inançlı bir insanın yanında yetişiyor ama modern yaşamın çarpıklıklarına bir şekilde uyum sağlıyor. Çünkü başka türlü yaşayamam diyor Hayri İrdal. Ama Halit Ayarcı da en sonunda bu pişmanlığını dile getiriyor. Biz Oblomov'u buruk bir gülümsemeyle, Hayri İrdal'ı ise yarım bir hüzünle hatırlayacağız. Fakat akıllarda şu soru kalacak. Bu devirde yaşayan bizler, gelecekte buruk bir gülümsemeyle mi yoksa yarım bir hüzünle mi hatırlanacağız? Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Yazar Burada Ne Anlatıyor programının ilk iki bölümünü böylelikle tamamlamış olduk. Tekrardan herkese iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.